Şimdi ördeğimizin kanat tarifini yapıyoruz. Şimdi bir tanesini yaptım ben bu şekilde. Bunu hareketli bir şekilde dikeceğiz. Diğerini de beraber örelim. Sihirli halkayla bakın şuradan üst kısmından başlıyorum. Sihirli halkayla halkamın içine 6 tane ilmeği dolduruyorum. Halkamı kapattıktan sonra her ilmeğe çift batıyorum. Sıramın sonunda toplamda 12 tane ilmeğim olacak. Sıra sonunda 12 tane ilmeğim oldu. Şimdi yeni sıramda sıramın sonuna kadar bir tane tek bir tane çift olarak sıramı tamamlıyorum. Sıra sonunda 18 tane ilmeğim oldu. Şimdi yeni sıramda sıramın sonuna kadar 2 tane tek bir tane çift olarak sıramı tamamlıyorum. 24 tane ilmeğim oldu. Şimdi 4 sıra boyunca düz olarak örelim. 4 sıra boyunca ördüm. Bakın bu şekli aldı. Şimdi artırma ve eksiltme işlemi yapacağım. Aslında sayıda değişme olmayacak. Sadece bir tarafa doğru eğim vermesini istiyorum. Şimdi bu yapacağımız, ya bu sırada yapacağımız bütün işlemi 7 sıra boyunca toplamda tekrarlamamız gerekiyor. Daha doğrusu şimdi bir tane yapalım. İlk önce yeni sıramıza bir tane azaltıyoruz. 10 tane tek örüyoruz. Bir tane çift yapıyoruz. Ve sıramızın sonuna kadar 11 tane ilmek var. Bunları da tek tek örüyoruz. Şimdi burada yine toplamda 24 tane ilmeğim oldu. Ben bunu 6 sıra boyunca daha tekrarlayacağım. Şimdi bunu da katarsam 7 sıra toplamda. Bunun üzerine 6 sıra boyunca aynı işlemi uyguluyorum. Yani bir tane azaltıyorum. 10 tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum ve 11 tane tek olarak sıramın sonuna kadar geliyorum. Bunu 6 sıra boyunca tekrarlayalım. Sıraları tamamladık. Bakın böyle bir görüntü oldu. Yani bir tarafa meylini verdi. Şimdi ben içine çok değil biraz şişkinlik katsın diye içine elyaf koyacağım azıcık. Bakın çok fazla koymuyorum. Sadece şöyle hafif bir şişliği olsun istiyorum. Ve ben bunu artık karşılıklı olarak kapatıyorum. Sıramın sonuna geldim. Şimdi ben bu ipi burada çıkarabilirim. Sıradaki ilmeğime batıyorum ve karşılıklı olarak bakın bu şekilde dikiyorum. Örerek kapatıyorum, dikiyorum dedim. Şunları alayım.
Sıramın sonuna geldim. Bakın bu şekilde kapattım. Şöyle karşılıklı olarak. Sıramın sonunda 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve döndüm. Şimdi ilmek başı aldım. Hemen bu zincirimin dibine batıyorum. Üçlü trabzan çekiyorum. 1, 2, 3. Bir tane çektim. Aynı ilmeğin içine devam ediyorum. Şunu netleyeyim, netlik bozulmuş. Üçlü trabzandan bir tane daha çekiyorum. İlmek başı aldım ve bir tane daha çekiyorum. Yani toplamda burada 3 tane üçlü trabzan çektim. Bakın şöyle 3 tane üçlü trabzan çektim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve bir sonraki ilmeğime sık iğne olarak batıyorum. Burada tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Sıradaki ilmeğimin içine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum ve ilk başta yaptığım bu işlemi tekrarlıyorum. Sıramın sonuna kadar da bu işlemi tekrarlıyorum. 2 tane kanadı da ördük. Şimdi bunları karşılıklı olarak birleştiriyorum. İğneme sarı ip geçirdim. Yine bu renkle aynı. Ucunu düğümledim. Şimdi ben göz kararı kanatlarımı bu şekilde yerleştirdim. Şimdi ilmek aralığından giriyorum. Herhangi bir ilmek aralığından, arka taraftan. Şimdi buradan şöyle yapayım. Buradan boyuna yakın bir yerden çıkıyorum. Bakın şuradan çıktım. Çok çıktım. O yüzden diyorum şuralardan ilmek aralıklarından ilmek alın diye. Şimdi buradan çıktım. Kolumu tam ortasından, bakın şuradan ortasından alıyorum. Buradan sıkılıyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen bir yandaki ilmeğine batıyorum ve şuradan ipi çıkardığım yerden tekrar batıyorum. Tam olarak karşı taraftan çıkıyorum. Bakın tam olarak karşı taraftan çıktım.
Bu şekilde bir görüntüsü var. Şimdi bunu burada da yapıyorum. Hemen bir yan ilmekten giriyorum. İpin çıktığı yerden tekrar geçiyorum. Şimdi ben bunu birkaç defa yapacağım ve ben bunu buraya kollarımı güzelce sabitlemiş olacağım. Bakın bu şekilde kollarımızı diktikten sonra biraz daha sıkılayalım. Kollarımızı diktikten sonra bu şekilde hareketli kollarımız olacak. Kanatları, kolları artık ne derseniz bunları yanlara sabitledik. Şimdi son parçamız ayaklar kaldı. Ayağımızdan da zincirle başlıyoruz. Sihirli halka değil, zincirle turuncu ipimizle başlayalım. 13 tane zinciri çekiyorum. Başlangıcımın üzerine 1, 2, 1, 2, 3, 4. 13 tane zinciri çektim. Hemen bir gerisindeki ilmeğime tek olarak batıyorum ve sıramın sonuna kadar 11 tane, 12 tane ilmeğim var. Bunun 11 tanesini düz olarak örüyorum. 1, 2, bakın tek tek batıyorum zincirlerime. 3, 4, 11 tane ördüm. Son bir tane ilmeğim var. Bu ilmeğime 3 tane birden batıyorum. 1, aynı ilmeğe batıyorum. 2 ve aynı ilmeği, 3. ilmeğimi de batıyorum. Şimdi burada sıramın sonuna kadar 11 tane ilmeğim var. 11 tane ilmeği tek tek örelim. Sıramın sonunda toplamda 25 tane ilmeğim oldu. Şimdi artırma eksiltme yapmadan 3 sıra boyunca örelim. Düz olarak örüyoruz bütün ilmeklerimize. Tek tek batıyoruz. 3 sıra boyunca düz olarak ördüm. Şimdi yanlardan azaltarak devam ediyorum. Yeni sıramda bir tane eksiltiyorum. Hemen ilk ilmeklerimi eksilterek başladım. 10 tane tek örüyorum. Devamında bir tane eksiltiyorum. Sıramın sonuna kadar da 11 tane ilmeğim var. Tek tek örüyorum. Sıramın sonunda 23 tane ilmeğim var. Şimdi tekrar eksilterek başlıyorum.
Bir tane eksiltiyorum. 9 tane tek örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. 10 tane tek örüyorum. Bir tane ilmeğim oldu sıramın sonunda. Şimdi tekrar eksilterek başlıyorum. Bir tane eksiltiyorum. 8 tane tek örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. 9 tane tek örüyorum. 9 tane ilmeğim oldu. Şimdi tekrar son eksiltmemi yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum. 7 tane tek örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. 8 tane tek örüyorum. Sıramın sonunda 17 tane ilmeğim var. Şimdi ben buradaki sıra sonu ipimi buradan çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve örgümün yönünü değiştiriyorum. Şimdi burada azaltarak başlıyoruz. Hemen bakın dikkat etmeniz gereken, şöyle netleyeyim. Hemen dibini değil bir sonrakine batıyorum. Ben burada bir tane eksiltmiş oldum. 6 tane tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tek ördüm ve burada bir tane atlayarak diğer ilmeğe batıyorum. Yani bakın sıradaki ilmeğe değil bir sonrakine batıyorum, atladım. Düz olarak ördüm, sık iğne yaptım. Sıramın sonunda bakıyorum 8 tane ilmeğimin olması lazım. Bir tane zincir çektim ve döndüm. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Bir tane atlıyorum. 4 tane tek örüyorum. Bir tane atlıyorum. 6 tane ilmeğim var. Şimdi tekrar sıra sonunda bir zincir çektim, döndüm. Bir tane atladım. 2 tane tek örüyorum. Bir tane atladım. Bir tane zincir çektim. Şimdi benim burada toplamda 4 tane ilmeğim kaldı. Şimdi örgümün yönünü döndürüyorum. Hemen buradan örmeye devam ediyorum. Bakın hemen dibine battım bu sefer. Atlama yapmadım. 1, 2, 3, 4. Şimdi burada buraya kadar gelmem gerekiyor. Bakın şuradaki ilmeğime kadar, şuradaki ilmeğime kadar gelmem gerekiyor. Burada 3 tane ilmek alıyoruz. Hemen bakın şuraya battım. Şu dibindeki açıklığa batıyorum. 5, 6 ve bakın şuraya batıyorum 7. Hemen şuradaki açıklıktaki ilmekleri örüyoruz. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14'te bu ön taraftaki ilmekler bitiyor ve yan tarafa geçiyorum. 14, 15, 16 ve 17. Toplamda burada 17 tane ilmeğimin olması lazım. Sıra sonu ipimi artık ben buraya yerleştiriyorum. Toplamda burada 17 tane ilmeğim var. Şimdi yanlardan, sağdan ve soldan buralardan azaltmam var. Birer tane. 5 tane tek örüyorum önce. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Bir tane eksiltmem var. 8 tane tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tek ördüm ve sıramın sonunda bir tane azaltıyorum. 15 tane ilmeğimiz kaldı burada. Ve bunun üzerine 5 sıra boyunca düz olarak örüyorum. Artık bacak kısmını oluşturuyorum. 5 sıra boyunca düz ördük. Sıra sonundaki ipimi çıkardım. Sıradaki ilmeği bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çektim ve ipimi uzun kesiyorum. Bu ipimi de iğneme geçiriyorum. Şimdi ördeğimin ayaklarını güzelce iğne yardımıyla buraya sabitliyorum ve daha sonra dikeceğim. Şimdi bacağımı yerleştirirken, iğneyle sabitlerken hemen bu orta merkezi, orta yeri merkez alıyorum ve bir iki ilmek sağına ya da soluna ayarlayacağım. Şimdi dikerken ilk önce gövdemden bakın aldım ve bir tane ayağımdan bu şekilde alıyorum. Bakın. Böyle dikerseniz daha muntazam bir dikişiniz olur. Daha sonra tekrar denk gelen yeri Gövdeme getiriyorum. Hemen gövdemden bu şekilde dikiyorum. Bakın. Geçirdim ve tekrar bacağımdan bu şekilde iki bacağı da dikiyoruz. Evet arkadaşlar, bacaklarımızı diktik. Şimdi bu göbeğin orta kısmında açık sarı bir renk vardı, göbeğimize denk gelen yer. Onun için başlıyorum. Açık sarı rengimle başlangıcımı oluşturuyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5. 5 tane zincirimin üzerine bir gerisine 2 tane batıyorum. Devam ediyorum tek tek örmeye şimdi. 1, 2 tane tek ördüm. Şimdi son ilmeğime de 3 tane birden örüyorum. Ve sıramın sonuna kadar da 1, 2 ve 3 tane ilmek örüyorum. Sıramın sonunda 10 tane ilmeğim oldu. Şimdi ben buraya farklı renkli bir ip koyuyorum. Yeni sıramda 2 tane çiftle başlıyorum. 1, birinci çiftim, ikinci çiftim, 2 tane tek örüyorum. 1, 2. Şimdi burada 3 tane ilmeğim var. Bu 3 tane ilmeği de çift olarak batıyorum. Yani 3 tane çift yapıyorum. Sıramın sonuna kadar da 3 tane ilmeğim var. Bu 3 tane ilmeği de tek tek örüyorum. 1, 2 ve 3. Sıramın sonunda 15 tane toplamda ilmeğim oldu. Yeni sıramızda 3 tane çiftle devam ediyoruz. Birinci çiftim, ikinci çiftim ve üçüncü çiftimi de yaptım. 4 tane tek örüyorum. 4 tane çift örüyorum. 3 tane tek örüyorum.
Ve sıramın sonundaki son ilmeğime de çift olarak batıyorum. Şimdi burada toplamda 23 tane ilmeğim oldu. Sıramızın sonunda 23 tane ilmeğimiz oldu. Yeni sıramızda 7 tane çiftle başlıyoruz. 7 tane çift yapıyoruz önce. 1, 2, 7 tane çift ördüm. 6 tane tekle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 tane çift örüyorum. 1, 2. Sıramın sonuna kadar 8 tane ilmeğim var. Bu 8 tane ilmeği de tek tek örüyorum. Sıra sonunda 32 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi 7 kere artırmam var ama bir tane tek, bir tane çift olarak bir tane tek yaptım, bir tane çift yaptım. Bu birinci artırmam. Bir tane tek, bir tane çift örüyorum. Bu ikinci artırmam. Bundan 7 tane yapıyoruz. Yani 7 kere bu şekilde artırıyoruz. Devamında 7 tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum. 9 tane tek örüyorum. Son ilmeğimi de bir tane çift olarak batıyorum. Sıra sonu ipimi çıkarıyorum. Burada bitti. Şimdi bir sonraki ilmeğimden ilmek kaydırma alıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi uzun olarak kesiyorum. Bakın bu şekilde göbek kısmı oluştu. Bunu iğne yardımıyla yerleştirip düzgün bir şekilde yerleştirip dikiyoruz. Evet, şaşkın ördeğimizi bitirdik. En son parçamız olan göbeğimizi de yerine güzelce diktik. Bakın dikişlerim belli olmuyor. Şimdi bu ördeğin yanına arkadaşı unutkan balığımız var. Balığımızı da yapalım ve bu ikiliyi tamamlamış olalım. Bu tarz oyuncakların devamı için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.